Biz size niye diyoruz ki tefsirsiz meal okumak haramdır? Tefsirsiz meal okumak haramdır. Çünkü çok büyük tehlike.
Kur'an'dan istifade etmek, Kur'an'dan ilham almak, Kur'an'la hayatı, toplumu, medeniyeti inşa etmek, Arapça bilmek ile eşdeğer olsaydı, size soruyorum, Orta Doğu bu halde olur muydu? Ana dillerinde Arabistan, Suriye, Irak, Lübnan, Kur'an'ın anlattığı İslam'dan binlerce kilometre uzaktalar. İslam'la, Kur'an'la alakası olmayan onlarca, yüzlerce inanışları var. Ana dili Arapça ama Kur'an'dan bir haber. O yüzden sakın ola Arapçayı böyle kendinize bir engel görüp de Kur'an'la tanışmanıza, ayetlerle tanışmanıza sakın ola engel kılmayın. Aklın ermeye başladığı an merak etmen lazım. Şu kitabı okuman lazım. Elbette ki ilahiyatçı arkadaşlar Arapça öğrenmeli. Arapçasından da anlamaya çalışmalı. Ama onun dışındaki arkadaşlar açsın, meal okusun mutlaka.